Telefonumuza Zoom video konferans uygulaması indirebilmek için Play Store'a, yani uygulama markete giriyoruz. Burada yukarıdaki arama alanında Zoom kelimesini aratıyoruz. Z O O M kelimesini yazarak aratıyoruz ve karşımıza Zoom Cloud Meetings uygulaması çıkıyor. Gördüğünüz gibi mavi logolu bir uygulama. Burada yükle butonuna tıklayarak telefonumuza yüklemeyi başlatıyoruz. Yükleme sona erdikten sonra da görüldüğü gibi aç butonu çıkıyor ve ona bir kere tıklayarak Zoom uygulamasına giriyoruz. Artık burada uygulama, uygulamayı kullanmaya hazırız. İstersek hemen bir toplantıya katıl deyip toplantı kimliğini gireriz ve parolayı girerek toplantıya katılabiliriz. Veya sağ altta giriş yapın butonunu tıklayarak kendi bilgilerimizi önce bu uygulamaya tanıtarak, yani daha önce Zoom'da oluşturmuş olduğumuz hesap bilgilerini tanıtarak da yine uygulamamızı kullanabiliriz. Toplantı sahipleri bizimle daha önceden toplantı bilgilerini paylaşmış olacaklar. Burada gördüğümüz gibi örnek olarak Zoom toplantısına katılım bağlantı linki var bu bilgiler arasında ve de toplantı kimliği var ve toplantı parolası var. İstersek sadece bu bağlantıyı, bu linki tıklayarak da ben bu bağlantıya katılabilirim. İstersem de toplantı kimliğini girerim ve de daha sonra benden isteyeceği parolayı girerek de bu toplantıya rahatlıkla katılabilirim. Yani toplantıya katılmanın iki yolu var Zoom'da. Evet, Zoom'a tekrar döndüm ve bir toplantıya katıl butonuna tıklıyorum. Toplantı kimliğini giriyorum. Az önce bana verilen kimliği burada giriyorum. Ve de hemen altında bakın şurada o toplantıda hangi isimle bulunmak istiyorsam o ismi giriyorum. Eğer az önce gösterdiğim gibi Zoom'a giriş yaparsanız zaten Zoom bilgilerinizi otomatik olarak çekecektir. Görüldüğü gibi parola alanı geldi. Yine toplantı sahibinin bize verdiği parolayı buradan giriş yapıyoruz. Ve artık toplantıya bağlanmış oluyoruz. Sol altta bizden istenen Wi-Fi veya hücresel veri kısmını seçiyoruz. Yani bu bağlantıları kullanarak toplantıya girmeyi kabul ediyorsunuz. Ve de telefonunuz sizden bir yetki istiyor bu noktada. Buna da izin ver diyerek artık tam anlamıyla Zoom'u kullanabiliyorsunuz. Sol altta ses açma, kapama butonu var. Toplantıda konuşmak istediğiniz zaman sesi açabilirsiniz. Ee, daha sonraları tekrar sessize alabilirsiniz kendinizi. Videonuzu yine başlatabilirsiniz. Yani katılımcılar sizi görebilir veya bunu yine sonlandırabilirsiniz isterseniz. Görmeden de sadece konuşarak da e, toplantıya katılabilirsiniz. Katılımcılar bölümüne tıkladığımız zaman da o anda toplantıda olan katılımcıları görüyoruz.
Tekrar toplantı bilgilerine geri dönelim. Ee, ve şunu söyleyelim. Eğer bu linke tıklarsak bunu da beraber deneyelim. Te- telefonumuz yine bizden izin istiyor. Zoom uygulamasını bakın otomatik olarak açmak istiyor. Örneğin bu link size WhatsApp üzerinden de gelse buna tıkladığınız zaman direkt olarak toplantıya bağlanacak ve sizden yine toplantıda bulunmanızı istediğiniz, bulunmak istediğiniz adınızı ve toplantı parolasını soracak ve bunları giriş yaparak rahatlıkla e, siz de toplantıda e, yer almış olacaksınız.